Merhabalar. Bel ağrılarına ne iyi gelebilir? Bel ağrılarına özellikle beli yormayacak şekilde otuz dakikayı geçmeyen tempolu yürüyüş iyi gelebilir. Bunun dışında esneme egzersizleri, bazı egzersizler, omurgayı e, postür bozukluğu varsa şekle sokucu egzersizler gene bel ağrılarında önerdiğimiz yöntemler arasında. Bunun dışında özellikle bel yastığı kullanmak, bazen ağrının çok olduğu dönemlerde destekleyici korse kullanmak yine bel ağrılarına iyi gelebilen yöntemler arasında. Bunun dışında bazen sıcak su torbaları, sıcak banyolar iyi gelen yöntemler arasında. Biz genelde bel ağrılarına ilk geldiklerinde kas gevşetici, antiinflamatuar ağrı kesici ilaçlarla birlikte bazen ağrının çok olmadığı hastalarda egzersizleri direkt başlatabiliyoruz. Onun dışında genelde egzersizler ağrı biraz daha hafifledikten sonra başlanması hastalar için daha doğru olabilir. Uygulanan kremler, ağrı kesiciler, enjeksiyon yöntemleri yine ağrıyı azalttıktan sonra biz bel egzersizlerini hastalara önerebilmekteyiz. Eğer ağrılar çok dirençliyse, ağrı artık baş edilemeyecek boyuttaysa belin kendisine direkt uyguladığımız enjeksiyon yöntemleri yine ağrı kontrolünde çok önemli bir tedavi edici yöntem. Size sağlıklı günler dileriz.